Oğlum aramayın lan beni. Dün gece evime gelen üç beş adam yok mu? Dindik mindik dediğinizden değil. Babalar, babalar, babalar kırıcılar, babalar kırıcılar. Beni atmaya çalıştılar lan içeri. Beni atmaya çalıştılar lan içeri. Ben zaten ayıktım. Mevzudaki insanların bana istemediğiniz zamanda bana istemediğiniz bana kaza bela gelmesin abim. Bana kaza bela gelmesin abim. Ben dedim zaten insanlar ayıkamaz diye zamanındaki renklerini insan başladığında yenilirse sonradan kazanır, kazandığında kaybederse sonradan kazanır. İlk kazanırsa sonra kaybederse sonra kaybeder. İlk kazanırsa sonra kaybederse sonra kaybeder. Şimdi şaka şakayı biliyorsunuz siz abicim, ablacım, abiler, ablalar, anneler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Bayanlar, hanımlar, bayan, bayanlar merdivenden. Evet. Ben zaten insanlığımı ilk başta gösterdiğim vefada yargılandım. Şimdi ben açık mikrofonla konuşunca benim kim olduğum zaman kimsin diye anlatılanda ben benim dediğim zaman sen sen ol demeye gerek kalmıyor dedikleri zaman ben aradığımda insanları içimdeki kalemlerle yazdığım defterlere neredesiniz siz diye bana uyku zamanında masal anlatacak oluyorlar. Bana masal anlatacak oluyorlar. Benim direğimden sana söylediğim dirhemler direkt değil, di, direkt direkt am, ama ama olursun. Kardeşim, abicim, abi, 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 abi nasıl yapacağız şimdi? Ben şimdi sana desem ben Vahdettin Han'a inanıyorum. Vahdettin Han şerefsiz değildi. Sen bana inanacaksın mı abicim? Güzel abicim. Ben sana desem şimdi burada bugün Vahdettin Han yaşar, yaşar olsaydı ben ona annemi verirdim diye sen bana inanacaksın mı güzel abicim? Ben sana desem ki şimdi bende vardır baba, bende vardır kırıcı, bende vardır hapis, hapis, hapis. Bende vardır ölüm, bende vardır akmak. Sen bana inanacaksın mı güzel abim? Sen bana inanacaksın mı?